Adım Ergün, soyadım Sensalıver. Ön lisans otomotiv bölümü mezunuyum.
Bu işi yapıyor muydun?
Elektrik olarak yapıyordum. Otomotiv sektöründe çalışıyorum.
Yani arıza tespit cihazları mı kullanıyordun?
Evet.
Bunu bilen bir adam olarak soruyorum öncelikle. Bizim hani şimdi elektromekanik eğitimimiz var ya, binek veya ticari ayırmaksızın çalışma mantıklarını anlattıktan sonra da ECU chip tuning, ECU programlama, klonlama gibi bu tür hizmetlere de girdiğimiz bir eğitim programımız var. Oradaki eğitim programı ile ilgili sahadaki ihtiyacı da analiz edecek olursan hani bakış açın ne olur? Bilen bir adam olarak yorum yapabiliyorsun ya şu anda oraya.
Dışarıdaki işleyiş elektrikçi ayrı, mekanikçi ayrı, yazılımcı ayrı, elektronikçi ayrı olarak ilerliyor. Fakat buradaki eğitimde eğitimi alan kişi elektrik bilgisi olacak, mekanik bilgisi olacak, yazılım bilgisi olacak, elektronik bilgisi olacak.
Tamam.
Bu sektörde çok güzel yerlere geleceği anlamına geliyor.
Sıfır bir adam geldi senin yerine. Elektromekanik tarafının eğitimini aldı. Senin seviyene çıkar mı?
Çıkar hocam.
Elektronikle ilgili sıfır geldin, doğru mu?
Evet hocam, elektronik bilgim sıfırdı.
Elektronik bilgini kıyaslayacak olsan sence, hatta sektörde iş yaptığını iddia eden insanları da bir kenara koyacak olursan, onları da değerlendirecek olsan kendini nerede görüyorsun şu anda?
Şu an hocam 5 üzerinden 4'te görüyorum.
Peki ne yapacağım ben? Acaba yapabilecek miyim gibi bir kaygın var mı? Yoksa ben bir gideyim de yapabileceklerimi uygulayayım, sahada göstereyim halinde misin?
Buraya gelmeden ilk önce bir kaygım vardı. Yeni bir sektöre giriyorum ve bu sektörün ne getirdiğini bilmiyorum. Fakat buradaki ilerleyişten kaynaklı kaygım tamamen yok oldu. Yok olma sebebi de şu şekilde oldu hocam. İlk başta yedek parça tedariği nasıl çözülür bunu öğrendik.
Hı hı.
Sonra yazılımda neler yapılır bunu öğrendik. Kart tasarım nasıl tasarlanır, kart üzerinde nasıl arızaya gidilir bunu öğrendik.
Mesela son bir haftada yaşadıklarını biraz anlatır mısın bize?
Son bir haftada yaşadıklarım Derya Deniz'de. Kartın nasıl tasarlandığı, aslında herkes kafasına göre bir kartı tasarlamadı. Bu kartın standart bir tasarlama olduğunu, mühendis bakış açısından kart yorumlamayı ve teknik arıza çözerekten yorumlamayı birbirine katarak bağdaştırdığımızda çok güzel bir bilgi ortaya çıkıyor. Ve bu bilgiyi sahaya dönüp bir an önce aktarmak için heyecanlanıyoruz.
Sence bir elektronikçilere de ders olması niteliğinde şunu sana yorumlatmak istiyorum. Sahadaki oto elektrik tarafında bilgili bir adam olarak bunu sana soruyorum. Sence dış diyagram elektrik olmadan ECU tamiri mümkün mü?
Mümkün değil. Şimdi şu şekilde, sadece ECU bilgim olsa benim, ECU arızası gelse, evet arızayı ben yaptım ama dış diyagramı doğru onarım olmadığı sürece benim yaptığım bir işin anlamı olmaz. Yani dış diyagramı tamamen güzel bir şekilde ilerlemeliler ki sonra elektrona geçmeliler ECU kısmına.
Peki buradayken en sevdiğin şey ne oldu abi?
Beklentimin üzerindeki bilgi yüklemesi oldu. Bir hoca geldi, bir günlük eğitim değil, 30 senelik eğitimi bize aktardı.
Bu işleri sen sahada öğrenmeye kalksan diyorsun ya hocam kimse bilgi aktarmıyor. Aktarmaya da kalksa senin 30 yılını, 40 yılını, 50 yılını alır. Eğitimin ana maksadı zaten o zamanı daraltmaktır yani. Okur yazarlığı bile öğretmesen kendi kendine okur yazar olmaya çalışır bir insan o bile belki de çok uzun zamanla alır. O yüzden bu bakış açısı bizim için çok önemliydi. Sonuç itibariyle sen de burayla ilgili şikayetler gördün internette. Ve Birçok yeri de araştırdın. Buraya gelmeden önce ne düşünüyordun bizimle alakalı? Sence haklılar mı? Bizle ilgili düşüncelerin nedir?
Buraya gelmeden önce benim kaygım yoktu. Kaygımın olmama sebebi ise elektronik olarak eğitim veren yerleri araştırmam oldu. Birebir görüştüğüm yerler de oldu. Evet, gidiyordum elektronik eğitim almak için. Sadece veriler var, işte kronik arızalar var, yapılmış arızalar var. Fotoğraflı bir şekilde işte bunu buraya yapacağım, bunu buraya yapacağım şekilde ilerleyen sektörler vardı. Ve burayı takip ettiğimde, detaylı bir şekilde incelediğimde 2 yıl bir süre buradaki mühendislerin ders verdiği kart tasarımı hiçbir şekilde dışarıda alamazlar bunun eğitimini. Tersine mühendisliği gördük burada. En önemli şey tersine mühendislik. Evet, bir onarım yapacağız ama bunu üreten kişinin bakış açısından bakmak da yolumuzu daha da hızlandırdı, kısalttı.
Gerekiyor. Burayı sektördeki iş sahipleri ya da bu sektöre girmek isteyen insanlar neden tercih etmeliler?
Bağımsızlık için, tamamen kendi işinde ilerlemek için, başarılı olmak için.
Şu anda arıza tespit cihazları üzerinden güya ECU tamir eğitimi veriyorlar. Bunlarla ilgili düşüncen nedir? Buradaki verileri aldıktan sonra.
Kesinlikle öyle bir şey olma olasılığı çok düşük. Çünkü elektronik içerisi derya deniz. Uzman olan hoca bir yer öğretiyor. Orayı alıyoruz. Diğer bir hoca başka bir yeri daha öğretiyor. Yani işin detayında detayı var. Kalkıp da cihaz üzerinden verilen eğitim çok mantıksız geliyor bana. Neye göre verilebiliyor? Kartın tasarımını bilmediğin zaman kartı nasıl yorumlayabilecek bu kişi? Ezber nereye kadar gidebilir?
Ergün, öncelikle buradaki edebin, bizlere olan saygın, burayı kendi ailen gibi, yerin gibi görerek hareket etmen dolayısıyla bizler çok mutlu olduk. Kafamız da senden yana hep rahat oldu. O yüzden rahat iletişim kurduk. Bakış açın için, duruşun için, ilme olan açlığın için, gayretin için, edebin için, her şey için teşekkür ediyorum. Daha da iyi olmanı temenni ediyorum.
Her şey için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.